Bizi de öyle olmaktan muhafaza etsin. Ehli kıbledir. Hataları vardır ama müşrik demek, kafir demek nedir ya? Neyse bu da bir aklıma geldi. Çok önemli bu da itikat mevzusu da Allah yardım eylesin. Ehli sünnet itikadından bizleri ayırmasın inşallah. Ehli sünnet itikadında ayaklarımızı sabit kılsın. Kaymaktan, caymaktan, şaşmaktan muhafaza eylesin inşallah. Harun Reşit Kuddise Sirruhu Hazretlerine geliyor. Şeyh Kibel Hazretlerine soruyor. Bana biraz nasihat et. Ya Harun Reşit diyor. Ey halife. Ey emir el müminin. Ben diyor bir zaman Çin'e gitmiştim diyor. Çin padişahı benim geldiğimi duymuş, beni çağırttırdı diyor. Çin padişahı diyor beni çağırttırdı. Ve bana anlatmaya başladı. Dedi ki ey mübarek zat, artık neye çağırttı bilmiyorum. Ama çağırmış Çin padişahı. Demek ki ünvanını duydu. Meşhur olduğunu duydu. Yani Müslümanların ileri gelen bir alimi olduğunu duydu. Çağırttırdı onu. İşte Mahmud Efendi Hazretlerimiz mesela İngiltere'ye gitse kral çağırmaz mı? Çağırır değil mi? Niye? Duymuştur. Ya bu zat bir mühim bir zat yani. Bir gelsin bir görüşeyim demez mi? Der. Onun gibi çağırdı. Ondan sonra anlatmaya dedi ki ya kulaklarım dedi duymaz oldu dedi. O zaman işitme cihazları var mı? Yok tabii ki. Kulaklar üzülmüyorum diyor. Niye üzülüyorum biliyor musun? Bir mazlum gelir de, bir sıkıntısı olan gelir de ben onun sıkıntısını anlayamam, çözemem de zulüm yayılır diye üzülüyorum dedi. Zulüm yayılır diye üzülüyorum. O mazlumun derdine çare olamam diye üzülüyorum. Kulaklarım duymaz. Sonra demiş ki ona da çare buldum diyor. Ona çare, sıkıntısı olan, zulme uğrayan mazlumlar kırmızı elbise giyerek benimle görüşmeye gelsinler. Bakıyor ki kırmızı giymiş, üzerinden anlıyor ki bu mazlum bir sıkıntısı var, ona göre muamele ediyor, onu dinliyor diyor. Ey halife, ey emir el müminin, bir kafir padişah bu derece adalete riayet ediyorsa, sen Müslüman olduğun halde nasıl davranman gerekiyorsa sen bunu ona göre ibret al, bunu ona göre düşün diyor. <coughs> Adalet ve ahde vefa. Bu okuduğumuz ayet. Adalet ve ahde vefa Müslümanda bulunması gereken vasıflardan. Muhakkak bulunması gereken vasıf. Her yönde. Sadece insanlara karşı adaletli olmak değil, hayvanlara karşı dahi adaletli olmak. Cansız mahlukata karşı bile adaletli olmak. Elinin altındaki mala, emanet edilen şeylere karşı adaletli olmak. Nasıl adaletli olacak? Koruyacak. Ahde vefa da o da oraya giriyor. Estağfirullah. Bakın.
Ya eyyühellezine amenu. Burada eğer bir nida varsa, Allah'ımız bir nida ediyorsa, özellikle de müminlere, bazen ya eyyühel kafirun der Allah'ımız. Bazen ya eyyühel insan der. Bazen de Rabbimiz hususi müminleri muhatap alarak ey şerefli, şerefli kıldım müminler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım. Ey benim güzel kullarım. Bana iman etmiş, Muhammed Mustafa'mı peygamber kabul etmiş, hiçbir itirazı olmayan, diliyle ikrar, kalbiyle tasdik eden kullarım. Hadi bir tasdik edelim bakalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i tevhidini, kelime-i şehadetini kabul eden, gönülden tasdik eden kullarım. Peki ne? Bundan sonra anlayacağız ki bir emir geliyor veya nehi geliyor. Bir emir geliyor veya yasak geliyor. Şimdi emir geldi. Evfü, vefalı olun. Ahdinize, bil ukud, akitlerinize vefalı olun. Ahitlerinizi yerine getirin demek yani. Ahitlerinizi, vermiş olduğunuz anlaşmalarınızı, yapmış olduğunuz anlaşmalarınızı, sözlerinizi yerine getirin. Haydi bakalım. Büyük bir sorumluluk değil midir? Büyük bir sorumluluk değil midir? Başka bir ayeti cellede ve evfü bil ahdi innel ahde kâne mes'ûlâ. Ahitlerinizi yerine getirin. İnnel ahde, çünkü şüphesiz ki ahit, vermiş olan söz, öyle kafadan sallama, yaparız ederiz deme. Deme. Düşüneceksin vereceğin şeyi, sözü. Çoluğun, küçücük bir çocuğa dahi söz verirken düşüneceksin. Küçük de sahabi annelerimizden bir tanesi çocuğuna gel sana bir şey vereceğim dediği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne vereceksin ona dedi hemen. Dedi ki ya Resulallah hurma verecektim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ha, hurma verecektin, vermeseydin eğer, sana bir şey vereceğim diye çağırsaydın eğer sadece sen yalancı olmuş olurdun dedi. Ya. Ya. Buhari Kuddise Sirruhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'den sonra en sağlam kaynak kitap, hadis kitabı Buhari Hazretleri'nin yazmış oldu. O zat çok rivayet edilir. Bir hadis rivayetini öğrenmek için kilometrelerce yol gidiyor da tabiinden birisi herhalde, işte o arada ravilerden biri diyeyim. O ravilerden birisinden hadis rivayet alacak. Bir hadis alacak ondan. Onun yanına gidiyor. Belki de yalancı değil. Belki sabit. Belki efendim zaptı sağlam. Ama bir bakıyor ki uzaktan kilometrelerce yol gitmiş. Bir bakıyor ki atı çağırırken boş avucuyla gel gel çağırıyor böyle atı. Bir baktı dedi bu atı kandırıyorsa beni de kandırır dedi. O kadar hassasiyetle efendim incelenmiş bu hadis-i şerifler ve dönüp gidiyor, kilometrelerce yoldan dönüp gidiyor.
Ahde vefa. Allah Teala şimdi toplumumuzda çok yaygınlaşma. Yalan, dolan. Senedi, senet vereyim diyorum mesela bazen bir durumu. Senet ne ya hocam, senet geç diyor adam ya. Çek olursa belki dedi geçen bir tanesi. Çek olursa biraz dedi bağlayıcı oluyor dedi yani. Artık o da nasıl bilmiyorum da. Senedin hiç büyük mü kalmamış. Aslında mümin, Müslümanın sözü senettir. Söz verdiği anda bitmiştir. Eskiden öyleydi. Türkler, Türk milleti hassaten ne oluyordu? Mertliğiyle biliniyor dünya çapında. Türkler, Türk milleti merttir, mert insanlardır denirdi. Türk milleti deyince Kürt, Türk anlamayalım bunu. Bu memlekette yaşayan Anadolu'nun çocuğu olarak böyle, bu yerleşmiş bir şeydir. Sonradan çıkardılar Kürt, Türk mevzu. Öyle bir ayrım yok. Bu memleketin Müslüman çocukları mertliğiyle tanınmış. Ya şimdi sözü bırak efendim, senedi bırak, sözü geçmiyor. Sözü geçmiyor ya. Sözü yalan, dolan. Bir tanesi geçen bize şöyle olursa böyle olursa falan. Ben diyor kefilim diyor. Şöyle olursa ben yapacağım dedi. Söz veriyorum parasız yapacağım falan. Aa, onun dediğinin tersi oldu tabii. Ben de ertesi gün aradım. Kardeş hani söz vermiştin ya abi, gel bakalım bu işi yap. Ya işte şimdi elim dolu da 15 gün gelemem de ben işte falan da filan da orasının böyle olması imkansızdı da falan. Şimdi vermiyorum şeyi. Anladık mı? Bak Müslümanlar arasında niye sohbet yok? Kur'an yok. Bir şey söylesen senden iyi biliyor. Bir şey anlatamıyorsun. Allah yardım eylesin inşallah. Allah da sizlere Kur'an'a uymayı, Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmayı nasip eylesin inşallah. Sohbet çok önemli. Şu mahallede şu bir nimettir aslında. Allah da sizleri anlamaya muvaffak eylesin de takip etmeyi. Tabi radyodan dinleniyor şimdi sohbetler, televizyondan dinleniyor ama canlı olması farklı. Burada alacağı sevap radyoda dinlemekte alınmaz. Radyodan dinlediği sevap olmaz. İnsan dinlediğini amel ederse sevap olur. Bakın dikkat edin. Dinlediğini yaşarsa sevap olur. Yani zarar mı? Dinlemeyelim mi? Tabi dinleyelim. Dinlemeyelim değil. Dinleyelim ama tatbikata dökmek şartıyla. Ama buraya gelen insan vaat var. Sohbet meclisine, ilim meclisine gelene Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vaat etti. Buralar cennet bahçeleridir. Cennet bahçelerini ziyaret etmiş oldu bir. İkincisi buraya gelen kişi günahıyla girer, günahsız olarak çıkar gider. Bitti. 2 milyon kötü oturumuna Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayetiyle 2 milyon kötü meclisine yapmış olduğu mesela kumar meclisiydi, yani bu gıybet meclisiydi, dedikodu meclisiydi, kötü bir meclise 2 milyon kötü meclisine kefaret olur şu sohbet meclisi diyor. Burada yapmasa bile böyle müjdeler var. Bunu alamaz.
<clears throat> Radyo için yok bunlar. Ama dinleme sevabı tabii ki hasıl olacaktır ama buradaki o şeyi alamaz. Yaptığı zaman da yapması gerekir. Yani amele dökmesi gerekir. Allah Teala zaten hepsinde öyledir de Allah Teala yaşamaya muvaffak eylesin inşallah. Zaten yapanlara, dinleyip de amel edenlere büyük sevaplar. 6 şey verir diyor Allah Teala. 2 tanesi dünyada, 4 tanesi ahirette olmak üzere büyük şeyler verir. Birisi rızkına kefil olur diyor. Rızkına kefil olur. Allah Teala sohbete devam eden, ilim meclislerine devam eden ve ilim meclislerinde öğrendikleriyle amel eden ve onunla amel eden, onu yapmaya çalışan kişinin rızkı genişler. Darlık çekmez, sıkıntı çekmez, işsizse iş bulur. Buraya gelip de birçok işsiz arkadaşım birkaç hafta içerisinde iş bulduktan sonra bir de gelmediklerini gördük yani. Değil mi?